Herkese merhaba arkadaşlar. Temel bilgiler ve işlemler ünitesindeyiz. Sadeleştirme konusuyla devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Kesirli ifadelerde pay ve paydanın aynı sayı ile bölünmesine sadeleştirme denir. Burada pay ve paydayı böleceğimiz sayı sıfırdan farklı olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Burada bir kesirli ifademiz var. dört bölü sekiz. Biz payı yani dördü ve paydayı yani sekizi aynı sayı ile böleceğiz. İşleme göre böleceğimiz sayı değişebilir. Burada herhangi bir sayı ile böleyim. Örneğin iki ile iki ile sadeleştirme yapalım. dördü ikiye böldüğümüzde iki, sekizi ikiye böldüğümüzde dört olur. O halde dört bölü sekizi iki ile sadeleştirdiğimizde iki bölü dört kesrini elde ederiz. Biz yine sadeleştirme yapabiliriz. Pay ve paydanın içerisinde ortak bölünecek sayı varsa sadeleştirmeye devam edebiliriz. O halde iki bölü dördü sadeleştirelim. ikiyi ikiye bölelim bir, dördü ikiye bölelim iki. Biz dört bölü sekiz kesrini direkt dört ile sadeleştirerek de bir bölü ikiyi elde edebilirdik. dördü dörde bölelim bir, sekizi dörde bölelim iki. Bunu da yapabiliriz. Tek tek önce iki ile sonra iki ile de tabii ki sadeleştirebiliriz. Hemen bir yandaki örneğe geçelim. on beş bölü on sekiz. on beş, beş ile üçün çarpımından oluşuyor. on sekiz ise altı ile üçün çarpımından oluşuyor. O halde ikisinde de çarpan olarak üç var. Peki biz on beş bölü on sekiz kesrini üç ile sadeleştirirsek ne olur bakalım. Burada on beşi üçe bölelim. Zaten üç burada olduğu için üçü üçe bölmüş gibi bir olur. Bir de paydayı üçe bölelim. Burası da bir olur. O halde burada beş, paydada da altı kaldı. on beş bölü on sekiz kesrini üç ile sadeleştirirsek sonuç beş bölü altı olur. Bir alttaki örneğe bakalım. on dört bölü yirmi bir kesri var. on dört iki çarpı yediden oluşuyor. yirmi bir ise üç çarpı yediden. Ortak çarpan yedi olduğu için biz her pay ve paydayı yedi ile sadeleştirebiliriz. Sadeleştirelim yedi ile. Her iki tarafı yediye bölelim.
Pay kısmında iki, payda da ise üç kalır. Sonucumuz iki bölü üç olur. altı bölü on kesrimizi sadeleştirelim. ikiye bölelim pay ve paydamızı. altıyı ikiye bölersek üç, onu ikiye bölersek beş olur. O halde altı bölü on kesrini sadeleştirirsek sonuç üç bölü beş oldu. Sadeleştirmeleri bu şekilde yapabiliriz. Burada yine örnek sadeleştirmeler var. Bunları yapalım. Burada çarpım durumunda beş olduğu için beşleri direkt sadeleştirebiliriz. on dört bölü on iki kaldı. Bunu da sadeleştirelim yine. En sade halini bulalım. on dördü ikiye bölebiliriz. yedi. on ikiyi de ikiye bölebiliriz. altı. İkisini de yani pay ve paydayı ikiye böldüm ve yedi bölü altı kesrini elde ettim. Burada yine sadeleştirme yaparak bir işlem var. Onu yapalım. Çarpma olduğu için, kesirler arasında çarpma olduğu için biz bunları çapraz olarak sadeleştirebiliriz pay ve paydayı. yirmi sekiz ile on dördü sadeleştirirsek on dördü on dörde bölelim bir, yirmi sekizi on dörde bölelim iki. O halde burada iki çarpı on iki kaldı. Alt tarafta ise on beş çarpı bir kaldı. Zaten on beş çarpı bir on beş, bunu biliyoruz. Şimdi pay ve paydadan ortak çarpan elde edip sadeleştirme yapalım. on ikiyi üçe bölebilirim. Aynı şekilde on beşi de üçe bölebilirim. Bölelim ve yazalım. on ikiyi üçe bölersem dört, on beşi üçe bölersem beş. Yukarıda iki çarpı dört kaldı. iki kere dörtten sekiz. Aşağıda beş çarpı bir kaldı. O da beş yapar. Bizim sonucumuz sekiz bölü beş oldu. Çünkü bu daha da sadeleşmeyecek. Hemen buraya bakalım. Arada çarpma işlemi olduğu için çapraz bir şekilde de sadeleştirme yapabiliriz. yedileri kendi arasında sadeleştirdim. yediyi yediye böldüm bir. Payda kısmından aşağıdan yediyi yediye böldüm. Yine bir. Onları da kendi arasında sadeleştirebiliriz. Yukarıdan ve aşağıdan sayılar arada çarpma işlemi varsa sadeleştirilebilir. O halde bunlar da gitti. Buralar hep bir oldu. üç kaldı yukarıda, aşağıda ise on üç kaldı. Bu da bizim sonucumuz.
Peki genişletme nedir? Şimdi ona geçelim. Kesirli ifadelerde pay ve paydanın aynı sayı ile çarpılmasına genişletme denir. Burada aynı sayı tabii ki yine sıfırdan farklı bir sayı olacak. Örneğin dört bölü beş kesrini biz iki ile genişletebiliriz. üç ile de genişletebiliriz. iki ile genişletelim. iki kere dört. Bunu şöyle de yazabiliriz tabii ki. iki kere beş. Pay ve paydayı ikisini de aynı sayı ile çarpmış olduk. iki kere dört sekiz, iki kere beş on. O halde dört bölü beşi iki ile genişletirsek sekiz bölü onu elde ederiz. iki bölü yediyi örneğin beş ile genişletelim. iki çarpı beş, yedi çarpı beş şeklinde yazabilirim. iki kere beş on, yedi kere beş otuz beş. Burayı dört ile genişleteyim. Burada genişletmeyi biz rastgele yapıyoruz. Ama sorular verildiğinde soruda istenilen şekilde yapabilirsiniz. dört kere üç on iki, dört kere sekiz otuz iki şeklinde yapabiliriz. Örneğin bunu da yine beş ile genişletelim. beş kere on üç altmış beş, beş kere yirmi yüz şeklinde yazabiliriz. Haydi bir de oranlamaya bakalım. Oranlama nedir? İki ifadenin birbirine bölünmesine oranlama denir. A'nın B'ye oranı A bölü B'dir. O halde üçün dörde oranı dersek bu da üç bölü dörttür arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz ilk önce A'nın B'ye oranı dediğimiz için A bölü B şeklinde yazıyoruz. üçün dörde oranı dediğimizde de üç bölü dört şeklinde. üç A eşittir dört B'ymiş. A bölü B nedir? Biz iki ifadenin birbirine eşit olduğunu görüyoruz. O halde ben A yerine dört K gibi bir ifade yazsam, B yerine de üç K gibi bir ifade yazsam. Şöyle olur mu? üç çarpı dört K, burası çünkü şöyle oldu artık, eşittir dört çarpı üç K oldu. B yerine de üç K yazdım. üç çarpı dört K'dan burası on iki K olur. dört çarpı üç K'dan burası yine on iki K olur. on iki K eşittir on iki K. Eşitliğimizde hiçbir sıkıntı yok. O halde ben A yerine dört K, B yerine de üç K diyebilirim. A yerine gelelim dört K yazalım. Bölü B yerine gelelim üç K yazalım. Bu oranlamada pay ve payda da K olduğu için K'lar birbiriyle sadeleşir. A bölü B eşittir dört bölü üç yazabiliriz. Oranımız dört bölü üçmüş.
Burada beş A eşittir altı x var. A yerine altı K, X yerine de beş K yazarsak beş çarpı altı K olur burası. A yerine altı K olduğu için beş çarpı altı K olur. Eşittir. Burası da altı çarpı beş K'dır. beş çarpı altı K'dan burası otuz K eşittir. altı çarpı beş K'dan burası da yine otuz K olur. O halde eşitliğimizde bir sıkıntı yok. A yerine altı K, X yerine de beş K yazabilirmişiz. Yazıyorum. altı K bölü beş K. K'lar yine burada aynı olduğu için çarpım durumunda sadeleştirebiliriz. O halde burada ne kaldı? altı bölü beş kaldı. Demek ki A bölü X'in oranı altı bölü beşmiş. Üslü ifadelere geçelim arkadaşlar. Sayıların tekrarlı çarpımının kısa yoldan gösterimine üslü ifadeler denir. Burada bir tekrarlı çarpım var. Bunu biz kısa yoldan göstermişiz. Bu ifadeye üslü ifade diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane beşin çarpımı var burada. Buradaki sayı, tabandaki sayı buraya yazılır. Kaç tane aynı ifade çarpıldıysa bu da üst kısma yazılır. Buraya üst, buraya da taban diyoruz. O halde dört tane yedinin çarpımı bu. Üst kısım taneyi ifade eder. yediyi yazıyorum dört tane, çarpıyorum. İşlemimiz sadece bu kadar. Burada üç tane beşin çarpımı var. Yazıyorum hemen. üç tane beşin çarpımı. Burada iki tane altının çarpımı var. Burada iki tane dördün çarpımı var. Şeklinde yazabiliriz. Hemen şunu hatırlatayım. Okuma kısmına gelince yedi üzeri dört şeklinde okuyabiliriz. Bunu da beş üzeri üç şeklinde okuyabiliriz. Bir de şu hatırlatmayı yapayım. Eğer üst kısmında, yani burada üç varsa küpü diye okunur arkadaşlar. Bu da özel bir adlandırmadır. Yani bunu beşin küpü diye okuyabiliriz. Örneğin altı üzeri üç varsa altının küpü diye okuyabiliriz. sekiz üzeri üç varsa sekizin küpü diye okuyabiliriz. Bu özel bir adlandırma. Aynı şekilde buraya geldiğimizde üst kısımda iki varsa karesi diye okunur. Buraya biz altının karesi diye okuyabiliriz. O halde burayı da dördün karesi diye okuyabiliriz. Çünkü üst kısımda iki var.
Şöyle olsaydı beşin karesi derdik. Örneğin on iki üzeri iki olsaydı on ikinin karesi derdik. Bu özel okumaları da bilelim arkadaşlar. Bir kez daha söyleyeyim. Eğer üst kısımda üç varsa küpü diye, iki varsa karesi diye okunur. Bunu da unutmayalım. Hemen bu ifadelere bakalım. Üslü ifadelerimizin sonucunu bulalım. Eksi iki üzeri dört. Arkadaşlar parantez varsa kuvvet, yani bu üst kısım hem sayının hem de işaretin kuvvetidir. O halde bu eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki demektir. Yani dört tane eksi ikinin çarpımı demektir. Çarpalım. Biz çarpma işleminde hem işaretleri hem de sayıları çarpıyorduk. O halde işaretleri de çarpalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Şu ikisinin sonucu artı gelir. Bu artıyla şu eksiyi çarparsak sonuç eksi olur. Bu eksi ile de şu eksiyi çarparsak sonuç artı olur. O halde bu dört işaretinin çarpımının sonucu artı gelir. ikiden de dört tane var. Çarpalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Cevabımız artı on altıymış. Buna bakalım. iki tane eksi üçün çarpımı. Eksi üç çarpı eksi üç. Çünkü burada parantez var. Parantez varsa hem işaretin kuvveti hem de sayının kuvvetidir. Bunu tekrar hatırlatmış olalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı üç kere üç dokuz. Hemen buna bakalım. Eksi beş çarpı eksi beş. Eksi ile eksinin çarpımı artı beş kere beş yirmi beş. Arkadaşlar parantez yoksa eğer kuvvet, yani bu üst kısımdaki sayı sadece sayının kuvvettir. İşaretin kuvveti değildir. O halde işaret aynen kalıyor. İşarete hiç dokunmuyorum. dördün karesi. Yani iki tane dördün çarpımı. dört kere dörtten on altı. Sonuç eksi on altı. Dikkat edelim. Burada yine sadece sayının kuvveti. İşaret aynen kalıyor. iki tane altının çarpımı altı çarpı altı. O da ne yapar? altı kere altıdan otuz altı. Cevabımız eksi otuz altı. Eksi aynen kalıyor. beş çarpı beş.
beş kere beşten cevap eksi yirmi beş. Buna bakalım. Sayıların sıfırıncı kuvvetinin sonucu her zaman birdir. Biz bunu biliyoruz aslında. Arkadaşlar bir de şöyle bir hatırlatma yapayım. Bir genelleme yapabiliriz. Dikkat ettiyseniz burada içeride negatif bir sayı var ve kuvvet de eğer çift bir sayıysa, yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz gibi bir ifade ise negatif kuvvetin parantez dışındaki çift kuvveti onu artı yapar. Çünkü burada çift kuvvet kadar eksiği çarptığınızda sonuç hep artıya dönüyor. Burada da çift kuvvet, yani iki olduğu için kuvvette sonuç artıya dönmüş. Kuvvette iki olduğu için sonuç artıya dönmüş. O halde şu genellemeyi hatırlatıyorum. Negatif kuvvetin parantez dışındaki çift kuvveti onu artı yapar. Hemen buraya geliyorum. Negatif kuvvetin parantez dışındaki bir çift kuvveti var. O zaman negatiflik artıya dönecektir. dört üzeri sıfır sayıların sıfırıncı kuvvetinin sonucu her zaman birdi. O zaman sonucumuz artı bir olur. Bir alttaki örneğimize bakalım. Burada sadece sayının kuvvetiydi. İşaret aynen devam ediyor. Parantez olmadığı için dördün sıfırıncı kuvveti bir yapar. O halde parantezde olursa sonuç artı bir oldu. Parantez yokken sonuç eksi bir oldu. Buna da dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.